Günaydın.
Merhaba.
Hoş, merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Marketçi bey, ben biraz alışveriş yapmak istiyorum.
Nasıl bir alışveriş? Bizde böyle bütün çeşit oyuncaklar var.
Hot Wheels'lar falan da satılık mı?
Onları da satıyoruz. Böyle Monster Trucks var. Sonra Nerf'ün arabası var. Bir tane şöyle bir araba var. Bir tane şöyle bir Nerf var ve 9 tane Hot Wheels'ımız var.
Peki bisiklet satılık mı?
Satılıyor.
Öyle mi?
Şurada iki tane Hot Wheels seti var. Onları da satıyoruz.
İki set de satılı. Aa, çok iyi. O zaman ben alışverişime başlayabilir miyim?
Evet. Hangi tarz istiyorsunuz?
Şimdi önce bisiklet almak istiyorum ama bisiklet ne kadar fiyatı?
5235 lira.
5235 mi? Peki kart geçiyor mu, kredi kartıyla ödeme yapsam?
İçinde kaç lira var? Önce ona bakayım.
Buyurun. Ne kadar para varmış içinde? O kadar param alabiliyor muyum yani bisiklet?
Evet.
Tamam, o zaman ben bisikleti alayım marketçi bey. Tamam mı?
Tamam, en son siz almayın, biz sizin eve getiririz.
Aa tamam, siz bizim eve getirin. O zaman bir de sonsuz çember pisti, şurada da ne var? Kobra set mi?
Evet.
Bunların fiyatı ne kadar?
Kobra seti 675.
Evet.
Sonsuz çemberde 1545.
1545. Ben sonsuz çemberi istesem.
Olur.
Şöyle param var, parayla almak istiyorum.
Tamam.
Buyurun.
Şöyle tamam. Ben bunu bir hesaplayayım.
Tamam. Bir hesaplayın lütfen.
1145 lira var.
Orada ne kadar para var?
2145 lira.
Tamam. E zaten şey de yapacağım ya, kobra setini, sonsuz çember pistini kullanmak için arabada almam gerekiyor değil mi?
Evet, sonsuz çemberin işte kendi arabası.
Aa, ben 3 tane alsam 3 tane araba ne kadar yapıyor?
Yani şunların üçü mü?
Evet, onların üçü.
Şimdi tamam, hesaplayalım.
Hı hı. Bir tanesi düştü marketçi bey.
Tamam.
Şöyle ben size vereyim, buyurun.
Şunların ikisini de verebilir misiniz? Onlar mıydı alacaklarınız?
Ha, bunlardı.
Tamam. Bunları da şimdi şöyle koyalım. Şunu alıyor muydunuz?
Çok pahalı olur. Onun için onu almayayım şimdilik.
Yok, bu 26 lira.
Ha, olsun o zaman.
Şimdi map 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 toplam fiyatı 94.
4 Hot Wheels 94 lira mı?
Evet.
Aa, ben almak istiyorum. Kabul ediyorum. Son bir şey daha sorabilir miyim? Size düdüklü Hot Wheels var mı?
İşte burada var.
Aa, nasıl çalışıyor? Aa, düdüklü Hot Wheels de almak istiyorum. Onun fiyatı ne kadar? Oğlum çok beğenir.
Tamam. Bunun fiyatı da 27.
27 lira. Tamam, onu da ekleyelim lütfen.
Hala alışverişe devam.
Alışverişe devam edelim. Evet. Biraz daha size şirinler seti var mı? Şirinler seti.
Şirinler oyuncağı var böyle.
Aa, ne kadar onun tanesi?
Bu biraz pahalı.